Bunun kaynağı nereden geliyor? Yani Türkiye'nin e, milyarlarca dolar değerinde büyük bir kaynağı var da orada onları mı kredi olarak dağıtıyoruz? Bunun kaynağı nereden geliyor? Problem burada. Bunun kaynağı matbaadan geliyor. Merkez Bankası'nın matbaasından geliyor. Kredi hacmi sürekli genişletiliyor. Nasıl genişletiliyor? Önce Merkez Bankası'nın kaynaklarına e, başvuruldu. Yedek akçesi bile kanunla hazineye aktarıldı. Bu Merkez Bankası'nın bağımsızlığına kesin aykırı bir tasarruftu. Arkasından yüz yirmi sekiz milyar dolar harcandı. Arkasından son dokuz ay içerisinde Merkez Bankası'nın piyasaya dışarıdan aldığı kredileri piyasaya sürmek suretiyle yüz milyar dolara yakın para harcadığı söyleniyor.
Yani yüz yirmi sekiz milyar doların üzerinde bir yüz milyarda
Üzerine yüz milyar dolar. Bu peki eskiden o yüz yirmi sekiz milyar dolar daha önceki rasyonel ekonomi dönemlerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uzun seneler içerisinde biriktirdiği kendi parasıydı. Şimdi doları on sekiz lira civarında tutmak için, kredileri şişirmek için piyasaya sürülen yüz milyar dolar nereden geliyor? Dışarıdan aldığımız swaplardan geliyor.
swap yoluyla, evet.
Swap dediğin borç. Sen bana şu kadar milyar dolar ver, ben de dursun diyorsun.
Evet.
İstediğin zaman veririm diyorsun. Bunlar istenecek borçlar. Böyle olunca Araplara ne taviz veriyoruz da oradan paralar geliyor, bunu bilmiyoruz. Suudi Arabistan'da beş milyar dolarlık kredi imzalanıyormuş. Bu çok üzücü bir şey.